GrupHediye Mastercard en güzel hediyedir. Sadece üzerindeki para kadar alışveriş imkanı sunan bir kredi kartıdır. Gruphediye.com üzerinden topladığınız paralar hediye sahibine bir GrupHediye Mastercard'a yüklenerek gönderilir. Dünyanın her yerinde kullanılabilen GrupHediye Mastercard, teknolojik ürünlerden çeşitli kurslara, takıdan ünlü moda markalarının ürünlerine ve hatta bir depo benzinden Paris'te balayına kadar pek çok farklı hediye seçeneği için kullanılabilir. Kart, hediye sahibinin cep telefonuna gönderilir. Ne kart ne de gönderim bedeli ödemezsin. Toplanan tutardan da hiçbir kesinti yapılmaz. GrupHediye kartların kullanım süresi 2 yıldır. Bu sayede tekrar tekrar yükleme yapılabilir. Yani GrupHediye kartı olan arkadaşlarına GrupHediye sitesi ya da mobil uygulamasıyla yeni hediyeler gönderebilirsin. Gruphediye.com. Hepimiz birimiz için.